Aysel hemşire, bana gerçek bir hasta verebilir misin?
Nasıl yani hocam?
Neyse boş ver, bahtımıza ne çıkarsa artık gönder gelsin.
Hocam, Cihan Yenerler hayati fonksiyonları durursa canlandırılmak istemiyor. Hastaneyle karşılıklı protokol imzalamışlar.
Ailesi olmama ihtimali olduğunu söyledin mi?
Hayır.
O zaman şaşırmamak lazım. Adam bir kere de ölmek istiyor. Yavaş yavaş acı çekerek ölmek istemiyor.
İntravenöz kortizon ve levotiroksin başladım.
İyi yapmışsın. Yani aslında kusura bakmazsan yani tabii vaka benim vakam olsaydı aramızda kalsın ama hocam. Karışımın içine biraz ivik eklerdim.
Pnömoni için mi?
Yok, multifokal motor nöropati için. Ama tabii vaka benim vakam değil, senin vakan.
Yani iyi de hocam. Adam tedavi olmak istemiyor.
Hayır Memoli. Adam ölecek olursam bana dokunmayın diyor. Beni iyileştirmeyin demiyor. Kapito?
Selma hemşire, Cihan Yenerler'in durumu nasıl? Anladım. Ee, kortizonu yüz miligrama kadar arttıralım. Ee, bir de... Hmm, İvik başlayalım. Evet evet eminim. Kilo başına bir gram.
Oksijen değerleri düşüyor.
Nefes ne durumda?
Hırıltılı. Al.
Sekresyonlardan olabilir.
İ V'ye bağlı hiperkoagülasyon ve pulmoner emboli. Kan adamın ciğerlerine ulaşmıyor. Hekimoğlu'nu dinlemeyecektim ya. Bizim yüzümüzden oldu.
İntravenöz heparin başlayalım hemen.
Heparin etkisini gösterene kadar hasta dayanamaz. Entübe etmemiz lazım.
Emre dur, dur. Adamın protokolü var. Adam istemiyor.
Nasıl yani ya? Hiçbir şey yapmayacak mıyız?
Yapamayız. Adamın protokolü var. Adam istemiyor.
Satürasyon yetmiş. Ne kadar zamandır böyle?
On dakika.
Niye müdahale etmiyorsunuz?
İvik solunum yetmezliğine sebep oldu.
E, vik mi verdiniz?
Evet biz verdik. Ve maalesef bu duruma sebep olduk.
E hadi düzeltelim o zaman. Emre hadi.
Çok geç artık hocam. Adam öldü.
Adam ölmedi. Kimsenin kimseyi öldürdüğü yok. Hadi entübe et.
Hocam adamın protokolü var. Dokunamam.
Emre hadi.
Hocam dokunamam.
Şimdi çekil.
Ne yapıyorsunuz hocam? Hocam böyle bir şey yapamazsınız.
Ambu.
Hocam bu yaptığınız yasak. Durur musunuz?
Ambu.
Hocam bunu yapamazsınız diyorum size.
Zeynep Ambu.
Verme.
Hocam.
Kızım versene şunu.
Zeynep verme.
Uzat.
Sakın.
Ne yaptınız ona siz? Cihan'a ne yaptınız?
Hoca hayatını kurtardı.
İvik durumunu kötüleştirdi. Demek ki multifokal motor nöropati teşhisi yanlıştı. Acaba asıl derdi ne?
Sizin asıl derdiniz ne hocam?
Vallahi benim derdimi herkes biliyor. Mühim olan hastanın derdi.
Hasta entübe edilmek istemiyordu, entübe ettiniz. Ortada imzalı protokol var.
Entübe edilmek mi? Entübe edilmemek mi? İşte bütün mesele bu. Tabii etik olarak.
Ortada bir mesele falan yok hocam. Mesele çok net. Hasta entübe edilmek istemiyordu.
Tabii eğer buna karar verecek ruhsal durumdaysa. Tiroid değerleri onu biraz depresif yapıyordu biliyorsunuz.
İyice saçmalamaya başladınız hocam artık.
Ya hoca haklı, hastanın tiroid değerleri düşüktü.
Arkadaşlar bir iki dakika hocanızı savunmasanız olur mu?
Benim asıl merak ettiğim neden böyle bir protokol imzaladı? Yani neden entübe edilmek istemedi? Durup dururken.
Ben bir şey söylemedim. Benimle bir alakası yok.
Öyle. Peki. Entübe edilmek istemedi. Çünkü A L S yüzünden yavaş yavaş ve acı çekerek ölmek istemiyor. Ama tabii ona olanların A L S ile bir alakası yok. Hasta A L S değil.
Evet, hastaya olanların ailesiyle bir alakası yok. İvik yüzünden oldu. Sen de senin yüzünden ölmesini istemediğin için hastayı entübe ettin.
Yani aslında teknik olarak bu vaka senin vakan. Tabii teknik olarak. Yani dolayısıyla hata da senin hatan oluyor. Anlatabildim mi? Yani nedir? Ha? Mevzu nedir? Eski hocanın önünde rezil olmak istememen mi? Bütün mesele bu mu?
Hatayı ben mi yapmış oluyorum? Zorla müdahale eden sensin. İzinsiz müdahale ettin hastaya hocam.
Bir daha yapmam hocam.
Yaparsın.
O zaman yapacak bir şey yok.
Ya Mehmet Ali.
Tamam tamam bırakın bırakın tuvalete gidip ağlayacak muhtemelen. Bizim önemli işlerimiz var. Tamam. Evet. Akciğerleri hızla kötüye gidiyor. Neden? Var mı bir fikri olan? Hadi bakalım saksılar.
Vaskülit.
Vaskülit. Ama hangi vaskülit?
Wegener granülomatozu olabilir.
Wegener'in iki akciğeri ve hatta omuriliği de tuttuğu bildirilmiştir.
Fena değil ama A L S'den daha iyi. En azından tedavisi var. Wegener.
Ateş Bey.
Burada
Buyurun. Bu neydi şimdi?
göreceğiz bakalım. Wegener.
Hocam, hakkınızda uzaklaştırma kararı çıkarılmış. Cihan Yener'lere yirmi metreden fazla yaklaşmamanız gerekiyormuş. Ayrıca savcılığa da suç duyurusunda bulunmuşlar.
Hastanın kanında C-ANCA baktırdı Zeynep.
Hocam, cezai soruşturma açılmış. Daha fazla kan testi yapamazsınız.
O zaman şöyle yapalım. Hastanın zaten laboratuvarda kanı var. İstek formuna C-ANCA'yı da ekleyelim, olur mu? Bu arada sekresyonlar için bronkoskopik olarak derin aspirasyon yapıyor muyuz hastaya?
Evet hocam, dört saatte bir.
Güzel. Arada akciğerlere bir de biyopsi yapalım, tamam mı? Wegener'i doğrulamamız lazım. Bu arada hastayı ikinci kata alın.
O niye hocam?
E, polikliniğin tam üstünde, her türlü yirmi metreden daha yakın. Güzel oldu. Ha? Mahkeme kararıyla poliklinik yapmam engellendi. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.